Eyvallah. Oturalım bir yere yoksa ayakta mı? Ha, gel, oturalım gel.
Bu yıl Türk Mutfağı Haftası'nın ana teması Türk Mutfağı Klasikleri olarak belirlenmiştir. Bu kapsamda ilk aşamada Samsun denilince ilk akla gelen klasik lezzetlerden örneklerin yer aldığı menü oluşturulmuş, yerel, ulusal dijital platformlarda tarif ve tanıtımlar yapılmaya başlanmıştır. Bu yıl dördüncüsü düzenlenen kutlamalar kapsamında yapılacak etkinliklerde ilimizin zengin mutfak kültürünü daha geniş kitlelere ulaştırabilmek ve kültürümüzün gelecek kuşaklara doğru bir şekilde aktarmasını sağlamak temel hedefimiz olmuştur.
Yok.
Yok, İlyas Bey'le görüştü.
Gamze bak, eşim Özge.
Şöyle bir gezelim. Kasbaya gezelim.